Kusura bakma, böyle ayağımıza çarpmış gibi olduk seni.
Ziyanı yok.
Yaran nasıl oldu?
Daha iyi.
Geç otur. Kızımın ikinci defa hayatını kurtardın Maraşlı. Hoş ben sordum soruşturdum da öyle öğrendim kurtaranın sen olduğunu. Gerçi bir ara göz ucuyla görür gibi olmuştum seni ama... Sen nereden biliyordun o adamın saldıracağını?
Silahını gördüm. Öyle işte.
Yine o herif değil mi? Savaş.
Muhtemel.
Bak Maraşlı, Mahur'un bu son saldırıdan haberi yok. Bu saatten sonra sen ne söylesen boş. Ben hayatta olduğum müddetçe bırakmam artık seni. Artık buradasın, bizimlesin.
Aziz Bey.
Kızımın da, benim de, ailemin de hayatı sana emanet.
Aziz Bey. Bunu defalarca konuştuk. Kızınız zor birisi.
Bir dediğini iki etmeyecek.
Kendisi çok dik başlı birisi. Beni yanında istemez.
İsteyecek. Ya neye baktın?
Nedir?
Dünden bugüne benim şirketin bütün logoları. Maraşlı, gel kırma beni. Ya sana ihtiyacım var.
Peki. Kırmayayım sizi.
Bir ihtiyacın olursa da çözeriz.
Eyvallah.
Dediğim gibi Mahur'un bu son durumdan haberi yok. Sen de bir şey belli etme.
Etmem.